Herkese merhabalar. Biz şimdi kahvaltı hazırlıyoruz. Hazır yufkadan gözleme yapacağız. Sucuklu yumurta yapacağız. Sıvı yağla yağladı annem şimdi yufkaları. Birinde sade peynir, birinde yumurta peynir, değil mi?
Yumurta peynir güzel oluyor. Benim hoşuma gidiyor. Biber şey yapmasak ne olur Fatma Nur? Şu peynir ikisini karıştırayım ben peynirlerini, dur.
İstemiyorsan yapma. Tamam olur.
Şu aldığımız peynirin bitmesi gerekiyor. Sevmedik şey yapmadık. Hep ekmeksiz yenmiyor. Ne yapayım?
Hep bildiğimiz peynirden alacağız bir de.
Ya ucuz ya, o yüzden aldıydım.
İndirime girmiş diye bir deneyelim dedik de.
Evet. O da değişik bir şey çıktı. Geçenlerde şeyin içine koydum, hiç peynirden eser kalmamış.
Pişi yaptık da eridi hepsi, sonra dışına çıktı.
Ama dışına çıktığı için kalmamış herhalde, değil mi? Tadı vardı ama.
Yok, ben bir tane yedim, içinde bir tane peynir zerresi yoktu.
Tadı vardı ama ya. Benim yediğimde de yoktu da tadı vardı ama. Şeyine beyaz normal peynirle karıştırarak onu.
Tamam.
Fazla da koymayayım. Yine şey yapar, dışına çıkıyor. Resmen yağın içindeydi peynirler.
Biraz da bizim her zaman yediğimiz beyaz peynirden ekliyoruz.
Elimle parçalayamam, kusura bakmayın valla. Çatalla şey yapsam şeyler parçalanır diye. Yufkalar. Elimi yıkadım yani, temiz.
Biz yiyeceğiz zaten.
Tamam yiyeceğiz de olsun, şey olmasın yani.
Bu sade, şimdi bir de yumurtalı olanı yapacak.
Sonra pişiririz. Yağını az koyayım da şey yağlı olmasın. Geçenlerde yaptım, yağ resmen akıyordu üzerinde.
Harbi mi?
Evet.
Ben yedim hiç öyle ya şey yok.
Fazlaydı da o yüzden az sürdüm bu sefer. Şimdi de şey ya, peynir var ya, erir.
Şey ısıtayım mı?
Isıt. Önceden tereyağıyla yapıyordum. Şimdi sıvı yağıyla yapıyorum. Eritmeden sürüyordum yağı. Şimdi daha basit kolayıma geliyor. Ayçiçek yağı.
Hem ayçiçek yağı daha iyi oluyor değil mi buna?
Aynen. Hazır yufkayla da güzel oluyor şeyi açıp şeyle de yapıyorum da. Elin altında olunca hazır yufka. Şöyle şey yapayım da.
Çatal vereyim mi?
Ve de çatalla şey beyaz yer var ya, yok değil mi bunda beyaz o şey yaptığım yer?
Var var.
Orayı da alayım da. Hani kız ben görmüyorum. Şurada değil mi?
Hı hı. Kaşık vereyim.
Kaşıkla daha iyi alınır da. Geldi zaten, alıver onu koy.
Şöyle oradan da esenlikte.
Ver. Benim de artık şey olmuş bu var ya, tik gibi bir şey olmuş.
Ya olmuyordur o. Isındı.
Şöyle şey yapayım. Üzerine de peynir koyacağım bunu. Tuz atmayacağım yumurtaya, peynirli olduğu için.
Peynirimiz bir de tuzlu.
Evet. Deldim altından yufkaları gitti. Ne arıyor?
Şu tahta olan bizim şeyleri çevirdiğimiz var ya.
Burada o al. Altından da yağ sürüyorum. Şöyle kenarlarından şey yapayım da yapıştırması kolay olsun. Doğrarım. Şunu kaldırayım. Börek mörek de kullanırım gene.
Evet, soframızı böyle hazırladık. Peynir, zeytin, domates, salatalık, sucuklu yumurta. Burada da gözlemelerimiz var. Bize afiyet olsun. En son bir mısır aldığımızda buzluğa kaldırmıştık, sonra yaparız diye. Bugün de onları haşlayacağız.
Şöyle koyunca oluyor herhalde. He, oldu mu? Şunu keselim dur. Oo, elim acıdı kız. Hı, tamam. Üstüne de suyunu dolduralım. Üstü geçene kadar suyunu doldurayım da.
Bazıları buna bir bardak süt koyuyor. Nasıl oluyor bilmiyorum, hiç denemedim.
Şey süt mısır olsun diye mi koyuyorlar ki? Ben hiç denemedim, bilmiyorum.
Bazıları da şey diyor, sütle alakası yok, süt mısırın cinsinden kaynaklı diyorlar ama.
Aynen, onda niye koyuyorlar bilmiyorum ki şey o zaman.
Bilemedim valla, şeker falan da atıyorlar süt atınca bazıları.
Şey, kimisi de tuzunu şeyine içine haşlarken atıyor.
Şey, bu mesela dışındaki yeşil kısımları atınca daha lezzetli oluyor falan diyorlar içine, evet.
Bir kere denedik biliyor musun?
Ya bence mısırın cinsiyle alakalı.
Cinsiyle alakalı.
Yaprağıyla da kaynatsan, böyle de kaynatsan.
Aynen. Kapağı nerede bunu Fatma'nın?
Şunu. Tamam, şimdi bunu haşlayacağız.
Yazın koyarsam böyle dolaba, kışın ama şeyde kışın yersin de ben ayırdıydım.
İyi oluyor vallahi ya.
Öyle şey yaptım işte. Şimdi yiyoruz valla.
Biz marketten geldik. Şimdi onları göstereceğiz. Domates aldık. Böyle pembe domates. Salatalık aldık. Salatalık çok güzeldi. Yonca'dan aldık. Salatalık hep Yonca'dan alıyoruz genellikle. Yonca'nın salatalıkları güzel oluyor. Böyle yeşil elma aldık. Çok güzel bir elma bu. Ekşi elmalardan.
Evet, ben de seviyorum artık. Portakal aldık. Değil mi?
Portakalın da artık şey kalmamış, yumuşamış.
Aa, biraz da çilek aldık görünce.
Evet. Ve güzel koktu bayağı. Tadına da baktık.
Evet, kiraz alacaktık da kirazın kilosu.
Kiraz 190 lira mı neydi? Almadık kiraz.
Evet, burada yeşilliklerimiz var.
Evet.
Maydanoz, tereotu, dere. Tere miydi neydi ha? Vişne kurusu aldık. Şimdi de bunları sevmeye başladık da o yüzden şöyle.
Evet. Kuru meyve yiyoruz böyle.
Evet.
Kuru erik, kuru dut.
Geçen
Kuru vişne ilk defa aldık kuru vişneyi. Dutla eriği almıştık.
burada cevizimiz var. Burada da kurusu kayısı var.
Bir de kuru kayısı aldık.
Sonra A101'den böyle şey aldık. Şeymiş aslında bu Batmanır. Ne bir şey diyor da adı ne bunun?
Bölmeli organizer diyor.
Bölmeli organizer diyor da ben saklama kabı olarak kullanacağım. O ıvır zıvırlar şeyler koyacağız. Böyle bir kaşık arıyordum. Tahta kaşık. Bunu da bulduk A101'den.
Evet, bunu da A101'den 39 liraydı.
Burada da deterjanımız var. Galiba BİM'in kendi markasıymış.
Evet, BİM'in markasıymış.
Baktık kaç liraydı? 25 lira mıydı neydi? Yanlış hatırlamıyorsam.
Yok, 25 lira değil, o kadar şey değil.
De bunu aldım ya şeyde kullanmak için.
Hatırlamıyorum da ne kadar olduğunu.
Bilmiyorum fiyatını.
Fayanslar için.
Evet, fayanslar güzel aynen.
Güzel temizliyormuş. Bir deneyeceğiz bakalım.
Fayanslar için bu şey mutfak dolapları için güzel temizliyor diyorlar.
Bir de öyle deneyeceğiz bir de, evet.
Parlatıyor diyorlar da o yüzden aldım, deneyeceğim.
Alışverişimiz bu kadardı. Ha bir de şey aldık ya kız, zerdali aldık ya. Bir de böyle Yonca'da zerdali almıştık. Alışverişimiz bu kadar. Akşam yemeğine de patlıcan vardı. İki tane bozulmuş biraz. Çürümeye başlamış. Tavuklu. Yemeği mi diyeyim, kavurması mı diyeyim.
Patlıcan kavurması.
Patlıcan kavurması yapıyoruz. Tavuğumu doğradım, küçük küçük kavurdum. Şimdi soğanlarını şey yapayım.
Ama et kıymayla da olur.
Olabilir.
İsterseniz hiç içine et kullanmayabilirsiniz.
Evet. Çok mu olmuş Fatma'nın soğanı da? Soğan attım. Ay soğan da patlıcana soğan çok olunca güzel oluyor ya. Yakışıyor. Biberlerimi atayım.
Pembe domates mi kullanıyorsun?
He, onu da kullanacağım. Evde domates yok ki. Pembe aldıydık ya. Onun yarısını atalım ya. Şeysiz de, domatessiz de hiç olmuyor.
At hepsini atmayamayacağım.
İçine 3 diş de sarımsak doğrayayım. Sarımsaklarımız da buzluktaydı da erimeye başlamış. Çıkardım, bayağı oldu çıkartalı. Buzlukta saklayınca iyi oluyor. Biz bu sarımsakları 7 ay önce falan aldıydık değil mi? Buzluğa attıydık. Marketten aldıydım da. Buzluktan lazım oldukça çıkarıyoruz. Hiç bozulma yok, hiç boşalması yok, bir şey yok.
Ya kendi kendine bekleyince bozuluyor sonra.
Evet. Buzlukta poşette saklayabilirsiniz. Saklama kaplarında olabilir.
Ya ezip de saklıyorlar ama bence gerek yok. Çünkü saklasan da olur.
Gerek yok ki. Aynen. Kullanışlı oluyor ya. Şimdi tavuğumu kavurdum. Soğanımı attım. Biberimi de kavurdum. Şimdi içine biraz da domates ekleyeceğim. Biraz da domatesimle kavrulsun. Domatesim kavruldu.
Bunu da biz bayağıdır yapmıyoruz. 10 senesi var mıdır? 10 sene yoktur bence.
Vardır evet. Vardır be. Biraz da salça atayım.
Eskiden yapardınız aslında da sonra bıraktıydık yapmayı.
Ben şimdi yapmıyorum ya. Patlıcanın yemeğini yapıyorum da şimdi kavurmasını su koymayacağım, susuz kavuracağım. Şey gibi hani yeşil fasulyeyi kavurup da yumuşatıyor ya, bu yumuşak oldu.
Biz bunu normalde kuşbaşı etle yapıyorduk. Bakalım ilk kez tavukla yapacağız.
Tavuk da güzel oluyor ya patlıcana. Yakışıyor.
Yakışıyor canım, ben severim tavuk.
İçine biraz pul biber de atayım.
Biraz karabiber atayım. Sosunu atınca daha güzel oluyor bence baharatlarını. Değil mi? Karıştırınca.
Ha, şey tadı geçiyor ya.
Şöyle de küçük küçük doğradım patlıcanlarımı. İçine atabilirim artık.
Güzel patlıcan, çok küçük küçük çekirdekleri.
Şeyde çekirdeği falan da yok. Bostan patlıcan mı diyorlar? Ne diyorlar buna Fatma?
Şu iri tombiş olanlar.
Evet. Benim çok hoşuma gidiyor onlar da. Bir de şeyler var. Yeşil, sarı, şeyi, mor mu öyle bir şey. Onlardan şey çekirdekli çıkma ihtimali daha yüksek.
Ay bir kere biz bir almıştık, nasıl çekirdekliydi. Kızartınca falan dağılıyordu.
Bunlar güzel oluyor bostan patlıcanları. Tadı falan da güzel oluyor. Fazla kullandım ama güzel oluyor diye. Yavaş yavaş kavrulsun bu. Tuzunu da atayım. Sizler yemeğe tuzunu hemen mi atarsınız yoksa sonradan suyunu falan koyduktan sonra mı atarsınız? Ben hemen atıyorum. Bazıları salçasını falan da sonradan koyuyor ama ben...
Ne suyun üstüne mi koyuyorlar salçayı?
Kavuruyorlar bunu biraz. Benim eski karşımda oturan bir komşum vardı da.
Ha.
Ondan gördüm. Fasulyeyi falan kavururdu. İçine salça yatar, suyunu eklerdi.
Ha, salçasını hiç kavurmadı.
Hı hı. Bunu böyle biraz kavurayım. Sonra tekrar göstertirim son haline.
Yemeğimiz de böyle pişti. Soframızı hazırladık. Biz şimdi yemek yiyeceğiz. Bize afiyet olsun. Akşam yemeğimizi yedik. Çayımızı içtik. Şimdi de meyve yiyeceğiz. Videoyu da daha fazla uzatmayalım dedik. Umarım sıkılmadan beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Kanalımıza abone olup yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Hoşçakalın.